Perişan durumda. Hem de sağlığı değil.
2019 yılında hiçbir ilerleme yokken işe yeniden başladık. Şu an projemizde %76'lık bir ilerleme mevcut.
Tavşantepe istasyonuna Kadıköy yönünden gelen hattımız kuzeye doğru, Sabiha Gökçen'e doğru.
Sabiha Gökçen'e doğru.
Evet, yani burada Fevzi Çakmak, Yayalar, Kurtköy istasyonlarımıza Sabiha Gökçen'e erişiyoruz. Şu an bizim M4 işletmemiz Kadıköy'den Sabiha Gökçen'e tek bir işletme, tek bir rota olarak devam ediyor. Biz Kadıköy'den Tavşantepe'ye gelen trenin artık Kaynarca'ya kadar da hareket etme imkanını sağlamış olacağız. Burada gördüğümüz hatla. Yine Pendik'i de Sabiha Gökçen'e bağlayarak aslında bağımsız olan M10 hattını da devreye almış olacağız.
Ki bu raylı sistem ağların oluşmasıyla biraz lastik tekerlekli araç düzenine de bizim böyle çok ciddi bir şey çalışmamız gerekecek. Yani belli alanları artık araçsız hale getirmek. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Bir yandan ray devam ediyor.
Evet. %50 oranında tamamladık başkanım.
Sağa sola.
Biraz bu tarafa da alalım.
Gel.
Gelin böyle.
Eyvallah. Eyvallah. Hadi Allah tamamını erdirsin. Herkes karşıya. Eyvallah. Hadi Allah tamamını erdirsin.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.